Hortlak pençeli Zilean. Çok tehlikelilerdir. Bu Thresh Q deneyecek. Ya çok öyle duruyor şu anda. Öldü. Bak denedi. Kliklerini de andırırız. Sıçan var kanka. Ah kötü oynadı. Çok kötü oynadı. İki kule arasında karşı şampiyonları kesiyorlar lan. Olun girin ya, ölün. Bu, bu gelecek zaten. Bunu kesmeye çalışın. Haydi. Ben buraya gidip sadece koridor pushlayabilirim mesela. Zed'e şu an benim kolay kolay gank atabilmem mümkün değil. Teleportu da varmış zaten. Teleportum varken ben neden buraya tıklayayım? Sen teleportunu kullanıp geçeceksin buraya ya. İyi ki sıçra kullanmışım. Thresh dokuz x. Thresh intlemeseydi ben ejdere başlayacaktım ve burası kaosa sürüklenecekti, biliyor musunuz? Ya Red'ime hareket ediyor ya da Void'e. Bot serbest, rahat takas atabilirsiniz. Void'in yani buradan kontrol edemem de aşağıdan kontrol edebilirim. Zed şu anda boşta. Bakalım. Şurada hareket etseydim sonucu muhtemelen anlıyordunuz şu anda ne olacağını. Doğru play'in önemi. Yanına ne ekleyebilirim sence? Kanka oyun tarzını hiç bilmiyorum. Yani assassin oyuncusu musun? Dövüşçü müsün? Yoksa takımı desteklemeyi mi seviyorsun? Hiçbir fikrim yok. Ama yapabileceğin en iyi şey U G G'ye girip oradan mesela yüksek ligi seç. Server'ını seç. Ona göre mesela yüksek kazanma oranlı şampiyonlara bak. Hangisi senin tarzına uyumlu? En ideali budur. Chat bu arada çok sağlam bir oyun reklamımız var şu anda. Yani gelir bayağı bir fazla. Onu vurgulayarak söylüyorum size. Oyun içerisinde altıncı seviye yapmanız gerekiyor sadece ana binayı. Desteklemek isterseniz bayağı bir büyük bir miktarda donate atıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. İlgilenirseniz eğer ünlem sponsor yazabilirsiniz. Destekleyenleri de V I P Discord'da alıyorum. Orada da çekilişler oluyor. Kazancımın yüzde on beşini çekilişlere veriyorum. Sadece şuraya totem bırakacağım. Oynamak istemiyorum. Bayağı güzel bir upgrade'im var şu an. Haritada da pek bir şey yok, sadece ejder var. Hızlı clear attık, o yüzden buradaki kampların sürelerine daha var ya. Direkt buraya rahat bir şekilde tıklayabilirim. Bottan şu anda scale olan bir Zilean'ım da var. Gitme daha. Bunu zonla.
Bota gitmek isterdi. Botta triple olacaktı çünkü. Ama önüme düştü Zed. What can I do? Al farmları. Ne al farm oğlum, Zilean'miş o. Zilean altı level olmasına rağmen mi sorun yaşandı burada ya? Çok hızlı düştüler sanki. Sorun değil ama çok öndeyim. Zed direkt buraya tıkladı. Boşluk bulduğu zaman kaçırmıyor. Bak bak beni, beni arıyor şu anda. Shutdown'umu almak istiyor Zed. Yeni A P item'ını Diana'ya deneyemem. Dayanılık bir eşya değil. O yüzden denemedim. Denemeyeceğim de. Saçma. Diana eşyaları bayağı bir core. Kolay kolay değişmez. Bu Void'leri Gragas'a saldık. Yani Zed etkisi var biraz. Şu an istesem base atabilirim. Direkt root çekerim. Ama şu anki gücüm de yeterli bence. Void'leri alıyorken şu anda karşı ormana girebiliriz. Sıçratacak. Allah. Böyle ölmeyeyim lütfen. Neyse, shutdown'um kötü oyuncuya gitti. Gragas'ın iyi olduğunu düşünmüyorum. Gragas'ın yani fıçısı çok ağır bir şekilde slowlamıyor mu? yüzde seksenlik slow yemişim gibi bir şey çünkü. Ulan random savaş olmasa aslında karşı ormana girip çok güzel şeyler yapacaktık da. Ih, öldün. Ahri o gameplay neydi ya? Bence ben shutdown'u çok daha tehlikeli oyunculara verebilirdim. Gragas en useless'ı. Ya bana problem oluşturacak. Şampiyon E yeteneği kitle kontrol. Kolay kitle kontrol. Savaşlarda çok bozuyor beni. Ama mantık çerçevesinde baktığımız zaman da en tehlikesisi karşıda. Düşünsene şu shutdown'u şu Zed'e, Smolder'a ya da Camille'e verdiğimi. <laughs> Bir tane Raptor'umu çaldığı için on bir olamadım. Q'mu beklemek zorundayım. Anasının iki A beş oldular. Rabadon'u bitirdik biz burada. Skorları almamız iyi oldu. Bu maçımız geçen oyunun aynısı biliyor musunuz? Yani top lane'im kötü. Mental olarak da sıkıntılı bence. Midim etkisiz. Tek fark ne biliyor musun? Viego değil Diana oynuyorum. Ve karşı takım e, Diana oynarken karşıda oynanabilecek bir takım. O yüzden şu anda bir fark var bu maçla o maç arasında. Benim burada olmam gerekiyordu.
Tıpkı bu şekilde. En azından aşağıdan Gragas aldı. Famous last words. Yani baktığın zaman en tehlikesiz ama sıkıntı olmayacağını da söyle yani söyledim. Sıkıntı olacağını söyledim. Bana sıkıntısı şu an için hasarı değil, kitle kontrolü. Onu dodge'ladık az önce. Daha doğrusu o kaçırdı ya. Dodge'ladım denmez ona. Azıcık daha düzgün açsaydın ultini. Kuleyi alacak kabin. Uç Diana. Hala Rift'imiz var. Rift'i kullanmadık. Kullanabileceğim bir yerde olmadı. Tek yedi Ahri. Onu kesebiliyor mu? Ölmedi ya. Durdurdular. Devam etmezler herhalde. Oğlum ben neredeyim? Takımdaki tek frontline olmak böyle bir sıkıntı oluşturuyor işte. Tüm hedef benim ya. Güçlü olsam da hiçbir şey yapamıyorum. Tek yedi lan. Ama bunu alıp çıkabilirim. Lan. Nasıl böyle bir şey oluyor ya? Basamadım Zhonya'ya. O ne ya? Aha. Salak mısın?
Ne kadar hızlı geldi senin pasifi kanka. Vurmadın bile. Sen nesin ya? dört kişi arasında nasıl ulti basabiliyorsun? Ya elo bu ya. Nasıl yaşanabilir ki bu? Sezon yeni başlamış. İnsanlar dinç olması lazım lig kasmak için. Şu an chatimden gold bir tane adam koysam bu kadar fazla etkisiz kalamaz. Zilean'da oynamaya çalışıyoruz şu oyunu sadece. Zilean da hiçbir şey yapamıyor şampiyonu gereği. O yüzden çocuğa bir şey diyemiyorum. Takımda ne kadar az hasar olduğunu görüyorsunuz mu? Ha az önce Camille'deki kalkan Malmortius. Malmortius'tan kalkan aldı, pasiften değil. Eşyalarını kontrol etmediğim için böyle bir sıkıntı yaşandı ya. Normalde o kombomun teklemesi lazım çünkü kalkan almadan. Kalkan almasını sağlamak için de ani combo çıkarmam gerekiyordu sıçrayla birlikte. Benim bir daha Camille'e karşı hasarımın yetmesi pek mümkün değil. Çok güzel yakaladı Ahri. Sıçram burada lazımdı işte. Az önceki pozisyon sıçra kullanmamış olsaydım bir şeyler değişebilirdi. Nerede lan adam? Geriye gitmiş. Ufak çaplı mindfuck yaşadık. bir ve iki atar ha Camille. Ultim de yok ya. Tamam, bunu almasanız da olur. Çok önemli değil. Ayıp ediyorsun Camille. Shutdown bıraksam daha faydalıydı. Ben fullüm. Sen nereden çıktın? Aklım gitti. What? Şu olaydan nefret ediyorum.
Bak mesela sıçratıyor ya bu adam. Mesafemde değilse char otomatik geriye yürüyor. Bu olaydan nefret ediyorum. Bunu değiştirmek için bir yol olabilir belki. Değiştirebiliyoruzdur bunu normalde. Adamı maviye bıraktığım an zehirden bana kalıyor ki. Ben bu adama kill falan bırakamazmışım zaten oyunda. Bak A D carry'e gelen şey bana da gelse mesela iki bin altı yüz gold'um var, hiçbir şey yapamıyorum oyunda. Sahip olabileceğim en iyi build'e sahibim. Bir şey değiştiremem. Yakaladı. Ama öyle bir etkileşim de olmasın. Ama Jayce çok erken gittin. Tek W yeter. Herkes full item buldu artık ya. Nice. Heal'den kaçma. Helalsin Zilean be. Aha. Gerek yok. Minyonlarla öldürürüz. Minyonları tutarsa bitiremeyiz oyunu. Minyonu tutacak mı tutmayacak mı diye bakmam lazım. Tutmadı. Tek yolu minyonları tutmaktı diye düşündüm de bu minyonlar da yetiyormuş zaten. Tamam, my bad. Kazandık ya. Kazandık oğlum. Bu maçı nasıl kazandık biz? Zilean eline sağlık. Bu iki maçı komple YouTube'a atıyoruz. Umarım baştan sona izler herkes. Çünkü inanılmaz ya. Film gibiydi iki maçta. Ha, ilk maç tamam kaybettik eyvallah ama izlerken de bence keyif alınır. İkinci maç direkt film gibi ya. Bu arada diğerleri de her ne kadar berbat olsa da işe yaradığı çok yer oldu. Ahri çok çabaladı. Mekaniği kötü olsun çabalasın, işte böyle bir senaryo olabiliyor. elli iki k damage, Jhin kırk üç k. Jhin'den ümidimi kesmiştim ben. beş kişinin arasında ulti açtı ya. Bunun sonrasında oynayabildi ama.